Mutfağımdan selam arkadaşlar. Bugün patates oturtma yapacağım. Şöyle sekiz tane kadar orta boy patatesim var. iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymam var. bir adet kuru soğan, kırmızı biber, yeşil biber, iki adet domates kabuklarını soydum ve bir kase kaşar peyniri kullanacağım. Tuz, karabiber. Hemen yapımına geçiyorum. Patateslerimi bu şekilde hepsini halka halka doğrayıp kızartmaya geçeceğim arkadaşlar. Soğanlarımı da şöyle yemeklik doğrayacağım. Biberleri de yemeklik bir şekilde doğrayıp şöyle soğanların üzerine alacağım arkadaşlar. Domateslerimi de şöyle kabuğunu soymuştum zaten. Yemeklik bir şekilde ayrı bir tabağa doğruyorum. Bütün patateslerimi dilimledim bu şekilde. Tavama bolca yağ aldım. Hepsini kızartacağım. Evet arkadaşlar, benim patateslerim kızarırken şöyle hemen kıymamı kavuracağım. iki yemek kaşığı kadar yağ alıyorum ve rengi dönene kadar kavuracağım. Kıymamın rengi döndü. Hemen üzerine biber ve soğanları alıyorum. Biraz da böyle kavuracağım. Malzemeleri sayarken arkadaşlar salçayı unutmuştum. Bu aşamadan sonra salça alacağım. Arkadaşlar patatesleri kızartmadan önce tuzladım. O aşamayı çekmedik zannedersem. E, tuzlayıp öyle kızartmaya aldım. Bu arada soğanlarım da soldular. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir yemek kaşığı kadar salça alıyorum. Biber salçası. Biraz kavurup kokusu çıkana kadar kavuracağım. Üzerine domatesi alacağım arkadaşlar. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurdum. Üzerine domatesi alıyorum. Biraz da domatesle pişirip ocaktan alacağım arkadaşlar. Domateslerim de pişti arkadaşlar. Şöyle üzerine bir su bardağı su alıyorum hemen. Patateslerimi de kızarttım, bittiler. Ee, hemen tepsiye dizmeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle patateslerimin yarısını tepsime alıyorum hemen. Şöyle düzenliyorum bu şekilde. Evet, bu şekilde dizdim patateslerimi. Üzerine harcımı alıyorum. Harcımı da tamamen üstünü kapatacak şekilde seriyorum.
Kalan patateslerimi de tekrar üzerine kapatacak şekilde dizeceğim arkadaşlar. Kalan patateslerimi de üzerine dizdim. Üzerine şöyle bir kase kadar kaşar peyniri rendem var. Onları gezdireceğim. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Isınmış olan fırınıma alacağım. Sadece kaşarlar eriyip kızarana kadar bırakacağım. Evet arkadaşlar, benim yemeğim pişti bu şekilde. Hemen şöyle dilimleyip. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Hakikaten çok güzel oldu. Patatesli güzel bir yemek. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.